Hepinize merhaba, Oyun Portal'dan Selim abiyle birlikte zombi kapışması yapacağız bugün. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk be ya.
Arkadaşlar çölde zombi avlamaca kapışmaları özlemiştiniz. Bayağıdır kapışma gelmiyordu. Bunu da yorumlardan gördüm. Çift facecam'li zombi kapışması müthiş olacak. Abi geceyi ayarlayalım ve seninle birlikte zombi avına başlayalım.
Aynen.
otuz zombiye ulaşan kazanacak. otuz zombi etine yani.
Aynen arkadaşlar.
otuz zombi eti, deri set, tahta kılıç.
Ee, ve deri set, tahta kılıç.
Aynen öyle arkadaşlar. Gayet güzel olacak. Bu arada bizim gökyüzü seviyesindeyiz. <laughs> Burada gördüğünüz üzere çok da güzel gözüküyor. Abi sen baktığın yöne, ben baktığım yöne.
Aynen.
Haydi bol şans abi.
Haydi bakalım. üç, iki, bir takla yapıştır.
Yapıştır abi. Arkadaşlar şimdi gece bakalım zombiler çıkacak. otuz zombi. Creeper'lar da var. Ölen sıfırlanacak. Öyle de bir durum var.
Aynen öyle arkadaşlar. Ve otuz adet zombi etini ilk bulan kazanır.
Evet. İlk zombimi buldum abi.
Oha, ciddi misin lan?
Buldum da. Of of, Creeper. Creeper. Yavaş.
Ya bana niye zombi çıkmıyor? Oo!
Oha bir dakika, zombi eti çıkmadı.
E, hepsinden çıkmıyor ki abi.
Ya bittik ya.
<laughs> Neyse ben ben çölde geziniyorum abi.
Ama çok zombi var neyse ki.
Kutubaysu. Dur bakayım.
Tamam, ilk zombi etim çıktı arkadaşlar. Abi örümcek var, creeper var, Ender abi var. Ne yapacağız biz böyle?
Abi hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar çift facecam nasıl?
Sarp.
Selim abinize bir bakın. <laughs> Abi ne yap? Kameraya bir şey yaptın mı? <laughs>
<laughs> Yaptım. Çok takla bir bakış attım.
Abi süper. Abi bir dakika. Zombi bulamıyorum.
Aynen. Bu arada ben de acıktım, bir şeyler yiyeyim ya. Ben ormanın derinliklerine girdim abi.
Abi ben de giriyorum. Ormanın derinliklerinde iki uber noob.
Zombi abi.
Oo zombi gel buraya.
<laughs> Yağmur yağıyordu.
Gel buraya.
Zombiler geliyordu. Öldürüyorduk ama etleri çıkmıyordu.
<laughs> Abi çok güzel.
<laughs> Lan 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 oğlum işte örümcek.
Az, az daha aşağı düşüp ölecektim.
Örümcek. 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 Oha.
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 Örümcek vuruyor. Oo.
Çok güzel, çok güzel.
Aha, zombi eti çıkmadı. Oo!
Aa. <laughs>
Niye çıkmadı?
Abi abi. Aha üçüncü zombi eti.
Oha ya.
Senin kaç zombi etin var?
Sıfır.
Nasıl sıfır?
Zombi öldürdüm, çıkmadı.
Oha abi örümcekler beni kovalıyor. Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz lan? Güzel.
Öğrenecek.
Güzel. Öğrenecek. Arkadaşlar güzel. üç sıfır öndeyiz. Bu bizim için iyi işaret. Bakayım zombi. Zombi arıyorum. Var mı zombi?
Ugadam, ugadam. Abi yalnız ben de çok deli arıyorum ha.
Aha zombi. Aha zombi.
Ya örümcek bir git Allah'ını seviyorsan ya.
Abi örümcek çok uyudu. Arkadaşlar deri set tahta kılıç. İşte birazcık da zorlaştırdık. Aha bir et daha.
Aynen öyle. Oha, ciddi misin?
Sarp Atilla Tag Life. Abi bu arada gündüz olduğunda bekleyeceğiz.
Hı hı.
Direkt akşama almayacağız. Etrafta bulabileceğimiz, biliyorsun yandıktan sonra da çıkabiliyor ya et. Öyle, o, o da kabuldür abi.
Ha, evet olabilir. Okey.
İlk gündüz olduktan sonra bekleyeceğiz.
Okey.
Hani yananları da alacağız veya yanıp etlerini de alacağız. Sonra tekrar gece yapacağız abi.
Tamamdır abi. Okey.
Yalnız ben bu adada tıkanıp kaldım. Acil şuraya geçeyim.
Abi o kadar zom yani zombi aramayız. Zombiler gelir.
Aynen.
Şimdi arıyoruz zombi yok değil mi ya?
Abi Murphy kanunu ve net.
Aynen net arkadaşlar.
Ya böyle bir şey gerçekten var ya.
Evet aradığın şey yani yapmaya çalıştığın şey ne kadar istekli olursan o kadar geç geliyor.
Aynen. İşte bir şeyi çok istersen olmaz hesabı. Oha.
Aynen öyle. Hoppa.
Ya arkadaşlar niye ben bu kadar noob'um ya?
Ne?
Selim abi benden pro.
Aa!
<laughs>
Oha aşağı düştüm.
Öldün mü?
Ölmedim de ölecektim az kalsın ha.
Gel lan buraya. Hah.
Neyse ben madene giriyorum.
Oo. yedi etim var. Oha! Madene girmek var mı?
E var tabii abi. Yani şeye düştüm.
Ya yani yok demedik sonuçta.
Mağaraya düştüm.
Oo sen orada şimdi zombi kaynayacak. Neyse hadi bakalım. Sen sıfır mısın?
Gerçi elimde, elimde de bir şey yok ki anasını satayım.
Aynen sen.
Aynen sıfırım sıfırım abi.
Abi ben dokuzum.
Oha ciddi misin ya?
Abi Thug Life yiyeceksin. Hem de deli bir Thug Life. Oh, oh bir tane daha. Bir tane daha. Oha Creeper. Creeper.
Oha.
Creeper. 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 <laughs> Oha.
Oha.
Oha. Oh patlama. Terbiyesiz.
Patlarsan sıfıra düşüyorsun biliyorsun değil mi?
Ee, yok abi öyle bir şey var mı?
Öldüğünde. Var tabii abi.
Abi, var, var mı abi? Bilmiyordum.
Ö- ölürsen direkt sıfır.
Tamam abi tamam.
Ha.
Peki şu an on bir olmama ne demeli?
Oğlum yani bir zombi ordusu gördüm ben.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi sana? Şu an biz gerçek sıkıntıyı daha yeni gördüm ben. Okçu abi.
Valla.
Abi Creeper falan sıkıntı değil ki. Ya Ender abiye bakarsan bittin ya da Creeper gör şey okçu görürsen bittin çünkü okçular çok vuruyor deri sete.
Aynen aynen. Öküz gibi vuruyorlar ya.
Ya şu an ok yiyorum mesela saçma sapan. Ve zombi kesmemi engelliyor işte arkadaşlar bu da.
<laughs>
Oha! Bir dakika yalnız. Tahta kılıcım kırıldı.
Ee, artık yapacaksın bir tane. Sarp.
Nasıl yapacaksın bir tane?
Ee, İşin zorluğu bu.
Abi ben hiç kırılacağını düşünmedim ki videoya başlamadan önce.
<laughs>
Arkadaşlar çıplak elle mi öldürelim?
Ya ya da yapacaksın bir tane.
Allah Allah. Nasıl yapacağız abi? Dur tamam neyse yapacağız.
Odundan yapacaksın abi.
Ya aynen zaten en kolayı.
Aynen. Ben de şu an yarığa düştüm biliyor musun?
Arkadaş çıplak elle...
Şey var ya.
Ha.
E, mağaralar var ya böyle giriş.
Abi bir dakika arkadaşlar müthiş bir kapışma ya. Şu an abi odun arıyorum ve çöldeyim, ağaç yok.
Oo,
Ve on dört çiğ etim var elimde. Ee, hiçbir şeyim yok. Çıplak elle de kesilmiyor. Bu arada tapınak buldum ha.
valla.
Aynen.
Arkadaşlar inanılmaz bir kapışma. İnşallah odunu bulurum.
Aynen. Ben şu an yarıktan çıkmaya çalışıyorum. Çıplak elle e, şey yaptım. Toprak topladım öyle çıktım biliyor musun?
Oo.
Abi kapışmaya bak ya.
Oha, oha, köylü zombi. Lan! Oo!
O da o da o da sayılır ya. Sıkıntı yok.
E, o da sayılır da dur abi benim odun bulmam lazım. Şey çıplak elle çok uzun sürüyor öldürmek. Senin ne zaman kırılıyor?
Ya. Daha benim yarıda ya.
E tabii sen çok toplamadığın için. Oh, oh kahveyi bulduk. Kahveyi bulduk.
Oğlum çabuk.
Bul kahveyi al parayı.
Çabuk. Bul karayı al parayı. Bul karayı al parayı. Bul karayı al parayı.
My name is Christoph. Neydi? Christoph Kolomb. Evet. Taklaya geldi.
O, ne alaka oğlum Kristof Kolomb?
Bul kahveyi al parayı işte.
<laughs>
Abi yarağa mı düştün? Oha az daha ben de düşürdüm.
Yok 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 yok. Çıktım ben abi deli gibi ormana saldırıyorum şu an.
Sana gülürken.
Gülürken.
<laughs>
<laughs> Gülüm. Gülürken gülüm. Abi zombi yok iyi mi?
Abi ben crafting table'ımı yaptım birazdan.
Heh buldum bir tane.
Abi hayır hayır arkadaşlar kılıcımı yapmak zorundayım. Bittim çünkü. Bitti kılıcım bitti.
Buldum. Buldum. İşte bu be.
Abi hiç noobluk yapma. Dur.
Abi oha ya. Oha benim hakkımı yediler ya.
Ne oldu?
Bundan da çıkmadı. Ya manyak mısınız oğlum siz?
Çıkmayabilir abi. Çıkmayabilir abi.
Oha sıfırla bitireceğim lan.
Oha hala sıfır mısın?
Evet.
on dördüm ben. Arkadaşlar Selim Selim dedi aşırı noob çıktı değil mi?
Rezalet. E çıkmıyor <laughs> abi.
<laughs>
Ya çıkmıyor oğlum. Benim noobluğumla ne alakası var? Beş tane zombi öldürdüm çıkmıyor.
Arkadaşlar acaba Selim abiye Sarp Atilla kod mu yazdı?
Oh. Evet evet çıktı şimdi. <laughs> Aynen bir kod yazabilirsin oğlum.
Ha, oh be.
Senden her şeyi beklerim ben. Evet.
Oha abi iki tane tahta kılıç aldım. Yalnız üç tane okçu bana sıkıyor. Ölebilirim. Dört tane okçu, beş okçu. Yu yu yu.
Oha. Öyle abi.
Ender abinin gözüne baktım. Ender abinin gözüne baktım. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Lan lan lan. Sesi geliyor, sesi geliyor. Şöyle kaç. Arkadaşlar dur çok kötü şu an cidden. Ya abi zombi öldürüyordum. Yemin ederim beş tane okçu vurdu.
Ulan ya.
beş okçu ne abi?
Abi.
Abi bir yerden aşağı düşüp ölüyordum demin.
Valla.
Yemin ederim o kadar yakındı ki. Öl. Öl.
Abi ben paso kılıç yapacağım ya.
Oha oha Ender abi cidden bana vuruyor. Abi öleceğim. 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 Öleceğim.
Öl oğlum öl, öl. Ö- ölürsen sıfırdan başlayacaksın ona göre.
Uf Ender abi gerçekten dibimde ışınlanıyor bana.
Sakın öleyim deme. Bu arada gündüz mü oluyor ya? Sen bunu ha bekleyecektik değil mi?
<laughs> Ender abi. Ender abi çık git.
<laughs> Ulan ne adamsın ya.
Çık git lan. Çık git. Çık git. Çık git Ender abi. Çık git Ender abi.
Dur bakayım dur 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 dur.
Çık git Ender abi.
Dur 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 dur.
Ender abi, Ender abi senden nefret ediyorum. Çık lan. Çık lan.
Oha abi de öleceğim. Öleceğim.
Öl.
Öleceğim. Öleceğim.
Öl.
Öleceğim. Öleceğim.
Öl.
Lütfen Ender abi vurma.
Öl.
Vurma. Vurma. Vurma.
Öl.
Vurma.
Oğlum bir ölemedin ya. Ölsem var ya ne gülerim burada ya.
İki, bir yarım kalbim kaldı.
Oh çok güzel. Çok güzel Sarp.
Arkadaşlar ilk defa bir kapışmada terledim ya. Allah cezanı abi, yemin ediyorum ya.
Lan.
Bak bir şey diyeceğim sana. Yarım kalbim kaldı. Ender abi tahta kılıçla ölmüyor da.
Vallahi. <laughs> Aynen ölmez abi, tahta kılıçla nasıl ölecek ya o?
Of.
Güçlü bir yaratık o.
Ya abi yemin ediyorum çenemden taraktı ya. Yarım kalple kurtuldum. on dört tane etim gidiyordu ya.
Sarp. Sarp bence gece yap abi. Hiç zombi mombi yok zaten etraf.
Ha ha gece yapacağım aynen. Aynen aynen. Tamam tamam. Of. Abi A- Enderman'den kaçtım. Ender abiden kaçtım.
<laughs>
Abi ölsem yalnız bu serverda şey de var ya bizim. Keep Inventory.
Evet.
Aynı aynı envanterle devam edip on dört eti yere atardım ölseydim.
Aynen sıfırdan başlayacaktın ama kötü olurdu.
Aynen. Çok kötü.
<laughs>
A- Arkadaşlar gördünüz ya. Siz heyecanlandınız mı? Ne bileyim. Yarım kalp kaldı. Suya atladım son anda. Suda yemek yedim de kurtuldum ya.
Şu an var ya <laughs> hop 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 hop. İki tane şeyim var. Yani zombi etim var. Başka da hiç yok. Berbat haldeyim ya.
Abi ya ben çok çok zombi gördüm de Ender abi yüzünden alamadım ya.
Ya arkadaş bu zombiler nereye gitti ya?
Zombiler neredesiniz? Neredesiniz?
Aa bir dakika gördüm galiba. Nerede lan bu?
Şşş. Creeper çık git. Çık git lan.
Creeper.
Çık git lan. Oy büyücü gördüm. Hayır aman diyeyim. Büyücü bizim ölümümüz biliyorsun değil mi?
Kesinlikle abi kesinlikle.
Yarıya kadar düşürecek sonra bir ok yiyeceğiz bitti.
Yalnız ben hiç yaratık görmüyorum oğlum. Kod falan mı yazdın lan bana?
Yok abi ya niye kod yazayım sana?
Ya.
Yok abi vallahi şanslısın demek ki bugün.
Berbat şanssızım ya.
<laughs>
Berbat yani. Ya arkadaş koca ormanda zombi çıkmaz mı ya? Ya hepiniz Minecraft oynayan insanlarsınız ya.
Şu an ben de hiçbir şey görmüyorum biliyor musun?
Böyle bir şanssızlık. Valla.
Aynen. Sıfır.
Ya berbat değil mi arkadaşlar?
Spawn point is finish.
Oha.
Ne oldu?
Çok yüksekten atladım az kalsın ölüyordum.
Abi sen ölsen ne komedi olur. Zaten iki tane etin var.
<laughs> Ya vallahi çok koyulmaz bana. Asıl sen ölürsen çok beter olur ya.
Evet ama yetişmem de çok zor olmaz.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ya tamam Sarp, hemen rek çekme.
Abi abi çıktı mı?
Allah cezanı vermesin senin.
Çıkmadı mı?
Bir tane bile çıkmadı.
<laughs>
Ya abi zombi öldürüyorum. Nasıl çıkmaz ya?
Abi şanslısın ya. Yoksa yoksa sana kod mu yazıl?
Abi yok.
Yok abi.
Abi bir sürü zombi öldürdüm yok.
<laughs>
Ya manyak mısınız oğlum siz?
Arkadaşlar Selim dede bugün cidden çok şanssız ya.
Harbiden çok şanssızım ya. Benimle bir alakası yok arkadaşlar ya benim noobluğumla falan. Zombi çıktı da ben mi öldürmedim ya?
Yalnız ben de bayağı da zombi görmüyorum ha.
Aynen. Abi direkt Murphy kanunları ya. Direkt yani.
Kesinlikle.
Aradığın, çok istediğin bir şey olmuyor abi.
Aynen öyle. Şu an deli gibi ok yiyorum. Terbiyesiz okçu. Arkadaşlar canım da olsun. Heh.
Ulan bir de zombi spawner'ı buluyormuşum falan. Of be ne gülerim var ya.
Abi yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey.
Bu arada madene inemiyoruz değil mi? Çünkü elimizde başka bir şey yok ya. Kazma falan alamıyoruz.
Aynen. İstersen yap.
Yapabiliyor muyuz yani? Öyle bir şeyimiz var.
Ha yok yapmayalım abi yok.
Aynen.
Aha köylü zombi. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Oha! Aha! Zombi yok oldu lan önümde.
Abi sen ne kadar şanslısın ya.
Abi berbat, berbat, kesinlikle berbat. Var, bir şeyler var. Zombi önümde yok oldu biliyor musun?
Abi abi niye bu kadar şanslısın ya bugün?
Yoksa Cem mi olayı ele attı lan?
Oha. Yok be abi Cem uğraşmaz ya.
Ha?
Bir zombi daha gördüm.
Bilmiyorum oğlum ya.
Ah çıkmadı.
Sana şimdi ondan iki tane çıkar.
Yok çıkmadı çıkmadı ya.
Çıkmadı değil mi? İyi.
<laughs> Abi gözünü süperdi.
<laughs>
Bir daha yap bakayım.
İyi.
<laughs> Abi nasıl bu kadar gerçekçi olur? Yemin ederim Minecraft film yapsa zombi seslendirme sende ha.
<laughs>
<laughs> Yemin ederim karşıma zombi gelse senin seslerin gelse inanırım ya ondan çıktığına.
İyi. Değil mi ya? İyi.
Oha üç zombi yan yana.
Ya abi yok ya.
Oha bu bir rüya mı? Bu bir rüya mı? Dördüncüyü de gördüm.
Rüya Sarp uyan.
Uyan.
Ah zombi buldum. Zombi buldum. Zombi buldum. Zombi. Öl lan. Öl. Öl.
Zombieception.
Üç tane ya. Her zombiden bir tane mi çıkıyor ya?
Galiba abi. Benim şu an ikinciden çıkmadı bir şey.
Kaç oldu senin?
on sekiz abi.
Vay on sekiz ha. Lan zombi spawner'ı bulursam var ya.
Hadi.
Spawner.
Hadi. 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 Çekil lan. Çekil lan. Çekil lan. Çekil lan. Çek. Oha.
Çekil lan tekneci.
Oha. Oha. Oha kırıldı. Taş kılıcım kırıldı. Taş demişim.
Oha ciddi misin?
Şey tahta.
Abi zombi çıkmadı ya. İyi mi ya? Ya bu nasıl bir şey ya?
Tamam. on dokuz abi.
Oha ya.
Süper. Süper.
Oha ya. Oha ya.
Aha bir tane daha buldum.
Oha ya. Hop.
Oo! Oha çıkmadı ya.
Çıldırıyorum ya. Abi zombi kayboluyor gözümün önünden. İkinci kez oldu.
Ciddi misin abi ya?
Harbiden zombi kayboluyor abi.
Sen niye bu kadar şanslısın abi?
Oo!
Ne oldu?
Gel buraya zombi. Gel buraya zombi. Gel buraya zombi. Gel buraya zombi. Gel buraya.
Arkadaşlar şöyle gideyim ya. Çölden devam. Çölde iyi çıktı demin. Heh, bir tane daha buldum.
Tamam dört.
Dört mü?
Ha.
Abi sen gerçekten çok şanslısın ha.
Oha. Oha bir kalbim kaldı. Öleceğim.
Öl. Öl de gülelim biraz.
Vallahi öleceğim.
Oo, oo, oo. Yavaş geliyor.
Öleceğim. Abi örümcekler yüzebiliyor muydu ya?
Yüzüyormuş demek ki. Oha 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 öleceğim. Öleceğim. Oha dört kalp.
Ya abi zombi eti çıkmadı ya.
Yavaş vurun lan. Aha iki et çıkabiliyormuş.
Çıkıyor değil mi?
Oha iki tane kestim dört et geldi.
Ya kaç tane oldun?
<laughs> yirmi üç.
Ya abi yok ya. Yok böyle bir şey arkadaşlar ya.
Abi ölürsem şanslısın da öleceğimi zannetmiyorum. Oha oha okçu okçu yavaş vur yavaş. Ya abi nefret ediyorum şu okçudan ama.
Dur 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 dur. Oha öleceğim. Bir kalbim kaldı.
Oha abi öleceğim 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 öleceğim.
Hadi.
Bir buçuk kalp bir buçuk kalp bir buçuk kalp bir buçuk kalp. Lütfen lütfen yapma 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 yapma.
<laughs>
Oo son anda son anda son anda son anda arkadaşlar ben böyle bir kapışma bir daha izleyemezsiniz ha.
Ya ölsen ne gülerdim ya. Harbiden ha bayağı dehşet bir kapışma oluyor şu an. Ve bana da hiç zombi eti çıkmadı. Dört tane etim var.
Abi sen gerçekten çok şanslısın.
Ha, rahat on on beş tane öldürdüm ha.
Abi benim crafting table'da yapmam lazım.
O iki tane çıktı güzel. Altı tane oldu.
İşte arkadaşlar ormana doğru gidiyorum. Crafting table yapmam lazım.
Orman.
Çünkü bir daha bitiyor benim kılıç. Senin bitmedi mi ya?
Ben ikinciyi yaptım ya. İkinci de bitmek üzere benim.
Benim üçüncü bitiyor. Ah be çıkmadı. Arkadaşlar sonra buraya dümdüz geri döneceğiz. Çünkü süper burası.
Şimdi
Buradan geri döneceğiz. Orada biliyorsunuz beş altı tane var. Hatta gene bir gece mi yapsak?
aynen aynen gece yap abi. Gündüz oluyor zaten.
Dur bir dakika.
Time set. on iki mi yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun gece?
Night diyorum. Dur ya, yaptım ben.
Nigit. Nigit.
Aynen. Yaptım yaptım.
on üç yap. Ha şu an tamam.
Oğlum güneş batıyor değil mi lan?
Aynen aynen. Şu an night oldu. Bir daha yaptım.
Online.
<laughs> Night online. Arkadaşlar buradan geri dönüyorum. Haydi bitiriyoruz. Bitiriyoruz. yirmi dörtteyim.
Ya oha ya.
altı tane kaldı. altı tane kaldı.
Oha ya.
altı. Arkadaşlar bir zombi gördüm. Ona doğru koşuyorum.
Ya oğlum altı tane. Ya abi yok böyle bir olay ama ya. Ya böyle bir şey yok ya.
Ya abi niye abi?
Abi on beş yirmi tane öldürdüm. altı tane et çıktı ya. Hop!
<laughs>
<laughs> Harbi sinirim bozuldu ya.
Abi niye bozulmasın ya?
Oh, zombi gördüm. Zombi gördüm. Gel buraya.
Hayır hayır.
Ho ho. Oo, zombi kaynıyor burası.
Yapma.
Zombi kaynıyor. Zo- Ulan hepsinden iki tane çıkarsa var ya. Talk life çekerim. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Arkadaşlar oraya gitmeyeceğim.
Ya zehirli patates çıkıyor zombiden.
Ciddi misin?
Normal patates çıktı.
Ender abiye bakmıyor.
Arkadaşlar zombiden patates çıktı oluyor mu abi? Ben de çıkıyor işte. Dur bakayım ya. Dur. Dur. Evet. Evet sekiz.
sekiz mi?
Evet sekiz tane etim var. Abi yapıştır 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 yapıştır. Kaç tane oldu senin?
Abi dur. Çok şu an şeyim. üç zombi kesiyorum. Birinden çıkmadı. İkisi, ikinciden de çıkmadı. Üçüncüden de çıkmadı. Yuu!
Oha.
Yuu!
Çok iyi be. Dur bakayım, dur dur dur.
Arkadaşlar bunun adına saçmalık diyorlar ya. Hiçbirinden çıkmaz mı?
Belki çıkmıyorsa. Ha. Benim sabahtan beri çıkmıyordu.
Çıkacak.
Niye şaşırıyorsun ki?
Abi ben abartıyorsun sandım.
Abartmıyorum abi.
<laughs>
Vallahi bak ya.
Abi üç tanesinden çıkmadı ya.
Niye bak? Ben de on beş tanesinden çıkmadı. Ne yapacağız?
Aha yirmi altı oldu, güzel.
Son dört mü?
Evet.
Lan oğlum dur.
Arkadaşlar hadi bitiriyoruz.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Ben böyle bir zombi avı görmedim ya.
Benim kılıç gitti. Kılıç yapıyorum şu an.
Benim hadi inşallah yetecek.
Dur bakayım, dur dur.
Of of çok okçu var. Arkadaşlar şunu aradan çıkartabilirsek müthiş olur. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum buraya. Gel oğlum buraya. Gel. Kovala beni, kovala beni. Gel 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 gel. Gel. Gel, aferin sana. Aferin sana.
Süper. Yaptım abi.
Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Süper. yirmi sekiz.
Oha ya.
yirmi sekiz. Haydi. Hadi finish. Finish lütfen.
Oo güzel.
Lütfen. Lütfen.
dokuz tane oldu.
Haydi.
Zombi gel buraya.
dokuz mu oldu?
Evet.
Abi ölmezsem kazanacağım. Hadi bakayım.
Hadi lan.
İnşallah ölürsün Sarp.
Oo. Aynen. on bir.
Yo.
İki tane çıktı Sarp. Ne yapabilirim?
Sen sonradan mı vereceksin gazını? Hiç.
Aynen. Çok deli gaz vereceğim ama bilmiyorum. Çok geriden geldim ya. Oha, zombi kaynıyor burası ya. Çok güzel.
Abi sen...
Çok güzel.
Ben de, ben de hiç zombi görmüyorum şu an. Son iki lan.
Oha. on iki.
Yo.
Aynen.
Arkadaşlar hadi bitirelim.
on iki oğlum. Onu, hadi lan.
Aha bir zombi gördüm. Hadi iki tane çık. Lütfen.
Çık, çıkmayacak Sarp.
Lütfen. Hadi lütfen lütfen bitirelim bunu.
Sıfır çıkacak.
Bitirelim bunu.
Sıfır çıkacak.
Bitirelim. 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 Ah yirmi dokuz oldu. Aha bir zombi daha. Lütfen çıksın. Abi abi abi.
Nerede abi?
Bana T P atmaya hazırlan.
Lan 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 lan. Öl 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 öl. Abi. Hoppa. Çok güzel.
Çıktı otuz.
Ah be.
Çıktı otuz.
Ya çekinin siz de ya. Adam hasta etmeyin ha.
Geldim yanına abi. Oha sen ne yapıyorsun burada?
Örümcekler, örümcekler.
O abi senin set de gitmiş.
Öldürdüler beni. Aynen. Bayağı gel.
Benim de set patladı. Arkadaşlar otuz çiğ ete ulaştık. Ay çiğ et demişim. Zombi etine ulaştık. Müthiş bir kapışmaydı. Cidden çok aksiyonu boldu. Gerçekten çok yoruldum. Hatta şu an Game Mode biri alıp aksiyondan kendimi kurtarmak istiyorum. İnanılmaz bir kapışma oldu. Selim abinin <laughs> Selim abinin facecam'ine bakın şu an.
<laughs>
O kaybetmenin, o şanssızlığın verdiği bir surat ifadesini görüyor olmanız lazım. Arkadaşlar Selim abinin kanalında da çekmiştik. Selim abinin kanalına bakıp o kapışmayı da izlemeyi kesinlikle unutmayın. O da çift facecam'liydi.
Aynen.
Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.